Şunu da söyleyeyim tabii. Kendisi için bu kanal açık. Her an her saat gelebilir. Şimdi yine gelebilir. Ya da videoyu dinledikten sonra yine gelebilir. Bu konuda işte kadınların dövülmesi konusunda İslam'da kadın konusunu, e, neyse zina konusunu ve Muhammed'in evliliği konusunu hepsini beraber tartışabiliriz.
Selamun aleyke ya İmam Hüseyin.
Medeni bir şekilde gelir buraya, misafirimiz olur, tartışırız.
Çok gülünç bir şey söyledi. Medeni bir şekilde. <laughs> Medeniyetten nasip almayan bir kişinin ağzından duymak gerçekten bana çok komik geldi. Ben birkaç programına girmişim, yazmışım. Bir tane e, şey e, İranlı, e, Azerbaycanlı bir şeyi var yanında. O e, bir şeyler yazdı. Yani chatte cevabı verince hemen başladı bilmem ne yapmaya. İnanın ki yani gerçekten öyle oldu. Anlattığım gibi oldu. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, gidin girin bakın şeyine. Ulan adam bire saygı duyar düşmanına ya. Bak düşmanına diyorum saygı duyar. Lan bunun kanalına gelen misafire bile saygı duymuyorlar. Chatte yazanlar, kendisiyle konuşurken başkasının müdahale etmesi, gelsin girsin medeni bir şekilde. Yani aynı şöyle, affedersiniz, affedersiniz yani lütfen tenzih ediyorum sizi. Şerefsiz birisinin şereften bahsetmesi gibidir. Hırsızın namuslu olmaktan bahsetmesi gibi bir şey. Gerçekten hiç farkı yok. <laughs> Medeni bir şekilde. Sen ve seninle olanlar, yani programında yardımcıların veya hangisi medeni? Yani hangisi? Sen hiç o chatleri görüyor musun? Orada ne yazıldığını görüyor musun ya? Bu mu medeniyetlik yani sence? Gelen misafirine veya karşı şeyde görüşte olan bir kişiye küfretmek mi? Dinine, inandığı şeye veya daha daha ileri gidip ta sülalesine kadar veya ağza alınmayan kelimeleri kullanarak, yani yazarak, bu mu medeniyet sence? <laughs> Lan vallahi dedim ya, ya affedersiniz, yani bir eşek akıldan bahsetme gibi şeydir. Bir, bir, bir cümleydi bu. Medeni bir şekilde. <laughs> Medeniyetin ne olduğu bilmeyen medeni bir şekilde gelsin diyor tartışalım.